Maçın son 7 saniyesi. 35-34 gerideyiz. Ya alacağız ya vereceğiz. O Bitti golü be! Bitti golü be! Koçum benim be! Hocam koçum benim be!
Hayır, top girdi oyuna hocam, yapma. Hayır, top oyna.
Maçın son 4.1 saniyesi. Son atakta 36-35 öne geçtik. Bir hata olmazsa... Bitti be! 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 Aferin be! Hocam elinize sağlık. Dostum tebrikler. Dostum diyorum bak. Dost diyorum.
Sen dost deyince
Dostum diyorum. Geri al. Soyunma odasına giriş. Eline sağlık hocam be. Hepinizin eline sağlık abi. Aferin koçum be. Aferin.
İray bağırdı ölen.
Hadi bir nokta çekmeyeceğiz mi şimdi? Nokta çekmiyoruz mu?